üç, iki, bir. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'taki Pam karakterini çıkartana kadar su içeceğiz. Çok havalı bir şey değil mi? <laughs> Şöyle kameramızı da açalım. İzin ver. Gördüğünüz üzere burada bir suyumuz var. Su. Coca-Cola şişesinde. Bugün Pam çıkartana kadar su içeceğiz. Öncelikle şuradan başlayacağım. Şunu da şöyle şuraya alalım görevler köşesine. Buradan bir kutu ve suyumuzu da açalım. Bismillah. Hı. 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 İki dakika videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir dakika on saniye dolmuş bile. Şöyle köşeye alalım. Köşeye gitmek istemiyor herhalde bu. Abicim iki saniye şöyle köşeye geçer misin? Aynen. Başla. Ekran döndürme ne alaka kanka? Aynen. Bir şey geldi Barley. Ben de Pam sandım. Ödül yok bu arada. Karakter çıkınca. Ben videonun bazı yerlerini durduracağım eğer video çok uzun olmasın diye. Ama mutlaka su içeceğim. Bir şey geliyor. Penny geldi. İyidir, severim. İki dakika videoyu durduracağım. Yandı söndü, Rosa çıktı.
Tekrar yandı sonunda El Primo. <laughs> Brawl Stars'taki gibi oldu. Ben bu arada Brawl Stars'ta oynuyorum. Telefon ıslandı birazcık. Allah. Bakmayacağım. Ya değil mi ya? Sen ne tipsiz karaktersin ya. Bir dakika, ben bir Brawl Stars'taki totem biliyorum. İki yazdı gelmedi. Şöyle kameramı şöyle şuraya koy. Dur. Bir ya. Destansıya tıklayıp çıkacağım. Tamam. Pam. Pam nerede? Ben sana çıkan en son destansıya tıklayacağım. Tekrardan tıklayacağım. Böyle bir totem yapayım. Belki gelir. Geldi oğlum. Bir yazdı geldi. Totem işe yarıyor harbiden. Totemi tutturmayı başardık. Abi kalbim ağrıyor. Kalbim ağrımaya başladı. Karnım ağrımaya başladı ama. Dude. Hadi be. Haydi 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 ol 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 artık. Ol. Bir yandan su içiyorum, bir yandan kutuya basıyorum. Çok zor bir şey yani benim için bu. Artık hangi elimle su içeceğimi unuttum. <laughs> Bir şey gelsin mi? Oyun herhalde bana küstü. Mutlaka verecek. Bak elli de verir. Çünkü yüzün yarısı ellidir. ellinin yarısı yirmi beştir. yirmi beşin yarısı kaçsa kaçtır artık. Açsam mı gelsem ama. Heyecanla bekliyoruz Pam gelmesine. İzleyin şimdi. Pam gelecek. Lan yanmadı, sönmedi. Ben şöyle videoyu durdurayım abi. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Maalesef Pam çıkartamadık. Su da bitmek üzere zaten. Üzgünüm maalesef yapamadık. Olsun. Sizi seviyorum. Lütfen kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Gelsene oğlum, gelsene Pam. Pam gelecek mi? Karakter, karakter var. Max çıktı. Oo, Max çıktı. Aslında Meksikan kadar da su içebilirdik. Lan üç yazdı, bir şey gelmedi. Oo, her şey inatlaşınca her şey olur arkadaşlar. Lord Enzel'in dediği gibi. Lord Enzel inadına yaptı ve bir karakter çıkartana kadar herhalde Spike mıydı, Sprout muydu, neydi? Aynen, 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 aynen. Böyle inatlaşalım. Hadi gel gezelim. Açalım şu kutuları, açalım. Mortis.
Mortis dese. Sokaklarımızı da çıkarttık. Ve bu videonun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Sizi seviyorum.